Sungur hava savunma füzesi envantere girdi. Sungur portatif hava savunma füzesinin omuzdan atılan versiyonu Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girdi. Sungur füzesi alçak irtifadaki hava hedeflerinin imhasına görev yapacak. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Roketsan tarafından milli imkanlarla geliştirilen Sungur portatif hava savunma füze sisteminin hizmete girdiğini açıkladı. Daha önce kaideye monteli şekilde araçtan atışı gerçekleştirilen Sungur'un omuzdan atılan yani Manpad konfigürasyonu ilk kez görüntülendi. Konuyla ilgili olarak Başkan Demir tarafından yapılan açıklamada portatif hava savunma füze sistemi Sungur, platformlardan sonra tek er tarafından omuzdan atılan versiyonuyla da Mehmetçiğin hizmetinde. İHA'lar, jetler ve helikopterlere karşı etkili olan Sungur, silah sisteminin ilk kafilesi Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim ettik. Hayırlı olsun. Artık yurt dışına bağımlı kalmayacağımız bu sistemin tasarım, geliştirme ve üretiminde emeği olan herkese tebrik ediyorum. Her zaman söylüyoruz, bir şey insan yapısıysa biz en iyisini yapabiliriz. Bu vatan ve bu millet aşkıyla çalışan savunma sanayi ailemize selam olsun ifadelerine yer verdi. Roketsan tarafından Hisar ve Stringer projelerinden elde edilen tecrübelerle geliştirilen Sungur, hareketli atış yeteneği, gece gündüz hedef tespit, teşhis, tanımlama, takip ve 360 derece atış kabiliyetine sahip, görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlık kullanılabilme kapasitesine sahip 8 kilometre menzilli Sungur, üstün özellikleri dolayısıyla 4. nesil Manpads olarak nitelendirilmektedir. Sungur füzesi 4 ila 4,5 kilometre yükseklikteki hedeflere nüfuz edebilmektedir. Kızılötesi arayıcı başlık kullanması sebebiyle Sungur füzesi çok yüksek bir isabet yüzdesine sahiptir. Dünyanın en modern manpads'leri arasında gösterilmektedir. Sungur füzesi sadece isabet yüzdesi değil, menzil ve irtifa limitleri açısından da ilk sıralarda bulunuyor. Yakın gelecekte Roketsan'ın Sungur füzesi üzerinden bir havadan havaya füze sistemi geliştireceği tahmin ediliyor. Ayrıca yeni Sungur füzesi üzerinden deniz platformlarında kullanılacak bir yakın hava savunma füze sistemi Levent projesi kapsamında geliştirilmektedir. Hava gücü olmadan kesin zafer olmaz. Görülüyor ki hava unsurları kullanılarak elde edilen taktik ve operatif kazançlar stratejik ve sonuç odaklı başarıya tahvil edilemiyor. Ancak hava unsurları olmadan da deniz ve kara kuvvetleri stratejik ve kesin sonuç elde edemiyor. Hava gücü düşmanın hava gücünü yok ederek deniz, kara ve hava gücümüze zarar vermesini engelliyor. Donanmanın hava hücumlarına karşı savunmasına katkı sağlıyor. Düşman donanmasının su üstü gemilerini imha ediyor. Ya da kara amfibi harekata yakın hava desteği vererek kara birliklerine destek oluyor. Bu örneklerden de anlıyoruz ki hava gücü tam anlamıyla bir kuvvet çarpanı ve oyun değiştirici unsur olabiliyor. Ancak kesin sonuç alamıyor. Zira askeri varlığı kalıcı değil. Uzayda, havada kalıcı üsler ve istasyonlar gerçekleştiğinde hava gücünün deniz ve kara ülkeleri üzerinde kalıcı stratejik etki ve kesin sonuç elde edebileceğini söyleyebiliriz.
Ancak sürekli füzeler, uçak saldırıları, SİHA, TİHA saldırıları ile yani sadece hava unsurları kullanılarak kesin stratejik sonuç elde etmek olası değil. O nedenle savunma planlarında hava gücü mutlaka büyük bir deniz, kara, müşterek planın ayrılmaz parçası olarak yer almalıdır. Bir hava gücünün ilk ve temel görevi düşman hava gücünü yok etmek olmalıdır. Yani havadan, deniz ve kara ülkemize ateş gücünü intikalini engellemelidir. Bu da düşman hava gücünün ve destekleyici unsurlarının yok edilmesiyle başarılır. Yani uçaklar, uçak gemileri, radarlar, meydanlar, uçuş pistleri, yakıt depoları, uçak fabrikaları, bakım üsleri gibi havadan saldırıya destek olacak her tip unsurun yok edilmesi gerekir. Hareket serbestisi elde edileceğinden inisiyatif dost kuvvetlere geçecektir. Dolayısıyla hava gücünün görevi büyük olasılıkla savaşın ilk günlerinde yoğunlaşacak ve savaşın kaderinde önemli rol oynayacaktır. Coğrafya belirleyicidir. Eşit hava güçleri savaşıyorsa sonucu belirleyecek en önemli faktör coğrafya olacaktır. Coğrafya hava gücümüzün kullanımına bu gücün desteklenmesi ve idamesine en uygun ortamı yaratacaktır. Türkiye'nin doğu ve batı istikametinde uzanan iki yarımadalı coğrafyası ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varlığı hava gücümüzün kullanımına ideal ortam yaratmaktadır. Hava gücümüz stratejik seviyeye çıkmalıdır. Bugün Türk Hava Gücü maalesef çoğunluk uçak ve ateş gücü ile ABD'ye bağımlı bir kuvvettir. Milli İHA, SİHA, TİHA ve SOM gibi milli silah geliştirme yeteneklerimizin artışı ve milli muharip uçak TF-23 yapımı çok geç kalmış olsa da başlatılmış olması bu açıdan son derece önemlidir. Türkiye coğrafyası seçkin özellikleriyle muharip hava kuvvetlerinden stratejik hava kuvvetine geçişi sağlayacak her türlü olanağı sunmaktadır. Gelecekte uzun menzilli keşif, istihbarat ve stratejik bombardıman uçaklarına sahip olmamız, donanmamızın açık denizlere ve okyanuslara çıkması kadar önemlidir. Mavi vatanın ayrılmaz parçası olan gökyüzümüzde hava kuvvetlerimiz öncelikle kıta sahanlığımız, münhasır ekonomik bölge sınırlarımızın her noktasına ateş gücümüzü intikal ettirecek. Söz konusu bölgelerin en uzak yerlerinde havada ikmal yaparak uzun süreli himaye görevleri icra edecek yeteneğini geliştirmelidir. Bu kapsamda Türkiye'nin geliştirdiği Akıncı ve Aksungur tipi Hale insansız hava araçlarımızın gerek keşif gözetleme ve gerekse karakol görevlerinde kullanılması, Mavi Vatan'ın her köşesinde görev yapan sismik sondaj gemilerimizle onlara koruma ve güvenlik sağlayan donanma ve sahil güvenlik unsurlarına en büyük desteği sağlayacaktır. Milli davalarımızda hava gücümüzün başarıları. Hava gücümüz başarılı 1974 Kıbrıs Barış Harekatı sonrası 1975 yılından bu yana Ege'de hava sahası sınırları, kıta sahanlığı, FIR, Kardak benzeri Egaydak, karasuları genişliği, arama kurtarma bölgesi gibi sorunların Türkiye lehinde çözülmesi ve Mevcut durumun korunmasında çok büyük görevler icra etmekte ve başarılar elde etmektedir. Balyoz ve Ergenekon gibi aşağılık ihanet kumpaslarına pek çok pilot ve hava subayının FETÖ bağlantısına rağmen geri adım atmamışlardır. Örneğin Kardak benzeri ada, adacık ve kayalıklar üzerinde uçuşlarına devam etmişlerdir. Yunan hava sahasını 10 mil olarak tanımlayıp 6 mil sınırına kadar girmişler. FIR sorumluluğu egemenlik hakkına tahvil eden Yunan hükümetlerinin Türk devlet uçaklarını Atina FIR içinde önlenmesini misliyle mukabele etmişler. Doğu Akdeniz'de mavi vatan sınırlarımız içinde sürekli caydırıcı varlık göstererek, gerekirse Rodos ve Girit yakınlarında kıta sahanlığımız içinde donanma ile icra ettikleri müşterek tatbikat ve atış eğitimleriyle egemenlik haklarımızı irade beyanı şeklinde ifade etmişlerdir. Benzer şekilde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde zaman zaman varlık göstererek Güney Kıbrıs Haydut Devleti'nin oldu bittilerine dur demişlerdir. Örneğin 16 Haziran 1998 tarihinde Yunan Hava Kuvvetleri Türkiye'nin Orta Akdeniz'de Malta Girit Adaları arasında kadar uzanan çok büyük çaplı Deniz Kurdu 98 tatbikatına 4 Yunan F-16 uçağını BAF Güney Kıbrıs Rum yönetimine intikal ettirerek cevap vermişti. Bu hamle karşılığında hava kuvvetlerimiz 6 adet F-16 uçağını Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Geçitkale Meydanı'na intikal ettirmişti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kara, deniz ve hava ülkesi Türk Hava Kuvvetleri'nin sürekli varlık göstermesi için her türlü imkana sahiptir. Bugün Güney Kıbrıs'ı İngiltere egemen üsleriyle Fransa ve ABD karşılıklı askeri işbirliği anlaşmaları üzerinden, diğer Avrupa Birliği üyeleri ise PESCO kararları ile tepe tepe kullanırken Türkiye'nin hala deniz ve hava üssü kurmaması anlaşılır gibi değildir. Bu durumu şahsen kurucu devlet başkanı Rauf Denktaş'ın vefatının üzerinden 10 yıl geçmesine rağmen anıt mezar yapılmamasına benzetiyorum.